Selamun aleyküm arkadaşlar. Beklediğiniz oyun geldi arkadaşlar. New State Royal Pass, hem de birinci Royal Pass'ı geldi arkadaşlar. Kusura bakmayın, biraz sesim kötü arkadaşlar. Harbiden efsane kötüyüm. Bu arada geç. Teşekkür ederim. Yorumlar kısmına bir yorumunuzu, yani bir şeyinizi alırım arkadaşlar. New State'den ilgili nasıl olmuş, ne olmuş diye bir şey yapın yani. Oyun hatalı arkadaşlar. Hataları var. İlk Royal Pass'ını açacağız. Yeni yapacağız. Bakalım nasıl olacak. Çok güzel giysiler. Harbiden güzel güzel. Ben şöyle buradan şey yapabiliriz. Arabamızı alamıyoruz. Buradaki şeyleri de mesela alamıyoruz.
Evet, sürekli basma, hata alacaksın şimdi. Bekle, hatadan sonra devam et. Oraya basınca hata veriyor.
Yani hatalar çok arkadaşlar. Hem de böyle böyle değil. Aa, biraz oyun içi de çok hatalar var. Ondan sonra evet. Böyle hatalar yaşayabiliyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra P U B G Mobile'e benziyor ama New State'le de biraz azıcık alakalı arkadaşlar. Haberiniz olsun. Da. Ben Royal Pass'ımızı alalım bir.
Alındı diyor ama. E, ödülleri alamayacaksın. Nasıl olacak? Aa, alamıyorsun.
O. Ben de ya, yapmayayım. Bakayım ben.
This town is broken. You fight, but what do you fight for? I came to you with an offer to buy your town and make it a battleground, but you all refuse to deal with me. Now you will deal with my daughter.
They've come for us, they've come from the darkness, to burn it all and bury what's left. Who can we trust when we're always the target? I cannot be broken, I cannot be wronged. Until the season is open, so we're marching on. Against the Against the odds, lone survivor. I cannot be broken. I cannot be wronged. We set our sights on shadowy figures. We make it right in every recoil. Can't pull it off till we're pulling our triggers. I cannot be broken. I cannot be wrong. Hunting season is open, so we're marching on. Against the wall, against the odds, a lone survivor. I cannot be broken. I cannot be wrong. I cannot be wronged.
Çok iyi film gibi değil mi?
Abi çok iyi bak. Harbiden çok iyi. Altın maske.
Yani alamıyoruz ki.
Satın alındı diyor sağda ama açılmıyor.
Alamıyoruz arkadaşlar ya. Şeyimiz de var, hepimiz, hepsi de var. Olsun, biz de böyle izleyelim. Şöyle bir silah kaplamamız var. İsmi neymiş?
Sat, satın alındıya basamıyor musun?
Argos. Satın alın diyor. Şuraya atıyor beni. Yeniden hata veriyor. Dur bir dakika, ben bir senin yanından bir çıkayım bir bakayım. Benim yanımdan. Böyle bir hata. Harbiden senaryodan arkadaşlar şunu anladım ben. Aa, yani birileri oynatıyor oyunu. Yakalamışlar adamlara falan. Adam da sonunda görüyorsunuz yani adama bir şey söylüyor, adam şok oluyor zaten. Ondan sonra P U B G kaskını falan. Biraz Squid Game gibi bir şey var böyle yani, sanki yani parayla oynatırız lan biz sizi gibisinden. Böyle bir alttan böyle ufakça tak yapıştırmışlar. Yani bilmiyorum artık yani tam ne demek istemişler. Yani çok çok bahane çekebiliriz de. Yani sanki böyle ne bileyim ya böyle sanki hani bir de şöyle bir maziye çekebiliriz mesela. Diyelim ki baksana yani Elitro yapası alanlar altında altın maskeliler, öbürleri fakir fukara mevzusu. O bir de buradaki olay da biraz beni şey yaptı.
Orada bir Kar doksan sekiz var. Ona baksana. Hani şu gitar gibi olan. Mor.
Abi ses R doksan sekiz neymiş? Aa,
Aynen.
gerçekten güzel. Aslında harbiden.
Bir de C S G O'daki gibi eldiven sistemi gelmiş. O da güzel.
Aynen C S G O'daki gibi eldiven sistemi gelmiş arkadaşlar. Bence bu şey mevzusu da gelir gibi geliyor. Takas mevzusu burada yüzde yüz olur gibi geliyor. Benim maske. Ha, deneyelim mi ya? Bir ilk sandık açılımı. Bunu mu açayım? Bunu mu açayım? Bunu.
Diğeri daha iyi bence.
Bu mu?
E, En üstteki daha iyi bence.
Bu mu?
Aynen. Ama sen diğerini beğendiysen diğerini aç. Açabilecek misin acaba? O da var.
Neymiş lan?
Dikkat dikkat. Sevgili Erangel sakinleri.
Hadi dikkat.
Megafon var ya.
Çok iyi. Bakalım arkadaşlar ne yapabiliriz, ne yapamayız diye bakacağız bakalım.
Ha, sende zaten ücretsiz açma var bak. otuz bir tane var ya, onu da açabilirsin.
Tamam.
Hayır. Olmuyor. Olmuyor. E, olmuyor. Normalde ne? Parçacık aldığın şeyle.
Oyun gerçekten güzel. İlk Royal Pass'ı açmak istiyorduk. Ama oyun tabii de hani hata verip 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 duruyor. Bir şey açtırmıyor. Yani ama benim hoşuma gitti arkadaşlar. Şu tava bile çok hoş olmuyor. Şu tava gerçekten efsaneymiş. Bu araç da güzel. Olsun. Falan niye bu kadar? Yani bakalım arkadaşlar. Yarın öbür gün gelebilir, belki de düzebilir P U B G. Burada da bir desenimiz var. Burada şöyle bir aynı aracın giymiş. Bence güzel. Ve şu eldiven mevzusu var ya. Biliyorsunuz Steam P U B G'de arkadaşlar takas yapabiliyorsun. Yani C S G O'daki gibi satabiliyorsun, şey yapabiliyorsun. Belki de buraya da gelebilir. Gelirse de çok iyi olur. En azından millet bari birbirlerine takas şey yapar falan. Güzel şeylere bak. Eldiven konusu geldiyse buraya yüzde yüz satış alım da yapılabilir. Yani buraya yatırdığınız paraları yarın öbür gün alabilirsiniz de gerisi geriye. Veya bir düşüncem var. Ama bakalım P U B G gibi olacak mı? Çünkü P U B G bir ara getirmeye çalıştı. Ondan sonra geri çekti. Bilmiyorum ne olacak ne gidecek. Ama burada levye ama mikrofon stilinde harbiden ama güzel yani. Açılmıyor arkadaşlar şu anlık. Maalesef ayarlarda da bir sıkıntılar var. Yani ben çözemedim yani. Çözen kardeşimiz varsa yorumlar kısmına yazmayı unutmasın. Diyorum. Bayağı bir inceledim ben. Hatalı şu an oyun. Düzgün çalışmıyor. Belki de yoğunluktan dolayı. Bilmiyoruz. Bakalım ben nasıl olur. Like atmayı unutma kankam. Abone ol. Biliyorsun. Nefsiyet videoları da gelecek ha, bak söyleyeyim sana.